Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz para harcama hastalığı. Özellikle alışveriş bağımlılığı hakkında biraz sizinle konuşmak istiyorum. Alışveriş bağımlılığı yani onyomani nedir? Onyomani yani alışveriş bağımlılığı aslında anlık bir zamanda kendini rahatlatma ihtiyacı olarak hızlı bir şekilde para harcama ihtiyacı. Tabii bu kısa bir süreçle rahatlama ihtiyacı olduğu için sürekli kendini devam ettirecektir. Bu davranış biçimini incelemek için altına yatan sebebi bulmamız lazım. Aslında bu bir dürtüsel davranıştır. İhtiyaç dışı ve kontrolsüz yaptığımız bütün alışverişlerimiz aslında bir onyomani belirtisidir. İsterseniz bu belirtileri size sayalım. Belki sizde de onyomani yani alışveriş bağımlılığı vardır. Mesela efendim, kendinizi kötü hissettiğinizde para harcamaktan zevk alıyor musunuz? Alışveriş yapıp bir şeyleri satın aldığınızda kendinizi güçlü ve huzurlu hissediyor musunuz? Harcanan para miktarının sürekli yükselmesi durumunda neler hissediyorsunuz? Bunun kötü sonuçlarından biri ise harcanan para miktarıyla çevrenizde ve ailenizde yaşanan olumsuz durumlar. Hesaplanandan çok daha fazla alışveriş yapmak. Alışveriş yapmaya başladıktan sonra kendini durduramama. Aşırı alışveriş yaptığınızdan dolayı çevrenizden sürekli bir eleştiri alıyor musunuz? Genellikle kendinizi kızgın, huzursuz, öfkeli hissettiğinizde alışveriş yapıyor musunuz? Ve yaptığınız alışveriş boyutunda kendinizi keyifli, huzurlu, mutlu ve güçlü hissediyor musunuz? Peki bu hayatınızda yapılan alışverişin, fazlalığın veya azlığın, yapılan miktarın, alınan gücün bir kısır döngü haline gelmesi durumunda ne yapacağınızı biliyor musunuz? Bu aslında bir nevi bir hastalık. Bu bir kısır döngüye girdiği zaman sizi rahatsız edebilir. Nasıl ki kahve bağımlılığı, çay bağımlılığı, sigara bağımlılığı veya madde bağımlılığı varsa alışveriş de bir bağımlılıktır. Para harcama da bir bağımlılıktır. Bu kişiyi bir şekilde rahatlatıyorsa sizi rahatlatabilecek herhangi bir şey de aslında bir bağımlılık şüphesi taşır. Yani tabii bununla ilgili bir psikiyatra giderseniz size kısa süreli bir antidepresan tedavisi sağlayacaktır. Lakin uzun vadede bunlar bir kısa döngüye tekrar girecektir. Yani bunlar bir kısır döngüdür sürekli. Yapacaksınız, tedavi tekrar aynı şekilde. Rahatlama ihtiyacı. Bunların yerine kısa bir şekilde EMDR tedavisi alabilirsiniz. Uzman bir psikoloğa gidin, bunları anlatın. Belki de bilişsel terapi sayesinde hızlı bir süreç içerisinde bunların hepsinden kurtulabilirsiniz. Hem ekonominize zarar vermeyecek, hem aile ve çevrenize zarar gelmeyecek şekilde bu durumu hemen kısa bir şekilde halledebilirsiniz. Bunu unutmayın. Bu da bir hastalık sonuçta. Dikkatli olun. Ama aşırı para harcama isteği özellikle bir hastalık çeşididir. Çünkü sizi rahatlatacak her şey aslında bir nevi bağımlılık problemidir.
Bu videoyu uzun tutmuyorum. Bununla ilgili bir sorununuz varsa kesinlikle uzman bir psikolog veya bir psikiyatrla görüşün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın efendim.